Ziyaret etti.
Yaklaşık 150 yıl önce Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılan Saray Tiyatrosu İnönü Stadyumu inşası nedeniyle yıkılmış. Osmanlı'nın ilk tiyatro binası bugünlerde yeniden yapılmak isteniyor. Ancak Mimar Sinan Genim'e göre binayı aynı yerde inşa etmek artık mümkün değil.
Çok az kişinin farkında olduğu bence önemli bir yapıydı ama yazık.
Mimar Sinan Genim'in yazık oldu dediği yapı bundan yaklaşık 150 yıl önce Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılan Saray Tiyatrosu. Tiyatro tarihimizin bu ilk yapısının ömrü kısa oldu.
Mecit döneminde bir iki kere kullanılıyor. Kısa süre sonra da bir oyun sahnelerken çıkan bir yangında yanıyor. Mecit'ten sonra pek kullanılmıyor. Aziz döneminde o yanık haliyle kalıyor. Ta 1940'lara kadar.
Tiyatro 1940'lara kadar ayakta kalabildi. Çünkü İnönü Stadyumu inşa edilirken çevre düzenlemesi ve yol yapımı nedeniyle yıkıldı.
Hasahırlı Dolmabahçe Sarayı'nın yıkılıyor ve bugünkü o zamanki dönemiyle Mithat Paşa Stadı veya İnönü Stadı yapılıyor. O arada yol açılacak diye bu cami tiyatro yapısı onarılıp tekrar İstanbul'a kazandırılacağını yıkılıyor.
Binadan kalan küçük bir müştemilatsa yıllarca Gümüşsuyu Parkı içinde umumi tuvalet olarak kullanıldı.
Yıllar önce yıkılan Saray Tiyatrosu'nun yerinde şimdilerde ise belediyeye ait bir sosyal tesisin konaklama yeri var.
Peki Milli Saraylar Daire Başkanlığı'nın Mimar Sinan Genim'in Konstantin'den İstanbul'a isimli kitabındaki fotoğraflarla gün yüzüne çıkarttığı tiyatronun yeniden inşası mümkün mü?
Bugün de bunu o yerde yapmak mümkün değil çünkü orası İstanbul'un en önemli artık trafik arterlerinden biri. Bir kayıp İstanbul için.
Azerbaycan'ın ev sahipliğini yapacağı Eurovision 2012 şarkı yarışması heyecanı başladı. Yarışma için Bakü'de yarı final çekilişleri düzenlendi. Temsilcimiz Can Bonomo 24 Mayıs'ta ikinci yarı